Selam arkadaşlar. Bu videoda size 5 Mart 2024 itibariyle geçerli olan Almanya vize randevu sistemini ve randevu alma adımlarını açıklayacağım. Almanya'nın Türkiye'deki dış temsilcilikleri Schengen vizesi randevu sisteminde yeni bir uygulamaya geçti ve ön kayıt işlemine dayalı bu sistem 5 Mart'tan itibaren aktif hale getirildi. Vize randevuları artık sadece Almanya dış temsilcilikleri tarafından atanacak ve başvuru sahiplerinin randevu almak için idata üzerinden açık tarih aramaları gerekmeyecek. Şimdi bu sistemin nasıl işleyeceğini görelim. Yeni uygulamada Almanya vize randevusu almak için sırasıyla şu adımları izlemelisiniz. Öncelikle açıklama kısmına linkini bıraktığım Almanya Vize Randevu Sistemi web sitesine giriş yapın. Unutmayın, randevu almadan önce ikamet ettiğiniz yere bağlı olarak hangi Almanya konsolosluğuna başvuru yapacağınızı belirlemiş olmalısınız. Randevu bekleme listesine kayıt olmak için sayfanın altındaki butona tıklayın. Açılan sayfada başvuru yapacağınız vize kategorisini seçin ve karşısında çıkan yeni randevu butonuna tıklayın. Sonraki sayfada açılan formu eksiksiz olarak doldurun. Bu sayfada ikamet ettiğiniz il, başvuru yapacağınız Alman konsolosluğu ve aracı kurum merkezi seçimlerini yapmalısınız. Ayrıca e-mail adresi, adınız ve pasaport bilgilerinizi doğru şekilde girdiğinizden emin olun ve sayfanın altındaki gönder butonuna tıklayarak kayıt işlemini tamamlayın. Kayıt formunu tamamladıktan sonra adınıza bir rezervasyon numarası oluşturulur ve verdiğiniz mail adresine bekleme listesine alındığınıza dair bir onay bildirimi gönderilir. Bu aşamada başvurunun aracı kurum İDATA'ya teslim edileceği randevu tarihi bekleme listesindeki kronolojik sıraya göre atanacaktır. Sonraki tarihte İDATA'dan kesin randevu bilgilerinizi içeren ayrı bir e-mail gönderilecektir. Bu bildirimi almanız randevu talep yoğunluğuna bağlı olarak birkaç hafta sürebilir. Size bildirilen randevu tarihini onaylıyorsanız, İDATA'dan mail aldıktan sonraki 48 saat içinde hizmet bedelini kredi kartıyla ödemeniz gerekmektedir. Bu süre zarfında ödeme gerçekleşmezse randevunuz iptal edilir ve bekleme listesine yeniden kayıt olmanız gerekir. Randevu tarihinde idata başvuru merkezine gitmeniz ve pasaportunuzla birlikte hazırladığınız vize evraklarını teslim etmeniz gerekmektedir. Almanya Schengen vizesi için gerekli evraklar listesini çağrı merkezimizden ücretsiz olarak talep edebilirsiniz. Son 59 ay içinde Schengen vizesi aldıysanız ve yeni başvurunuzu Vizemnet aracılığıyla yapıyorsanız, vize randevusuna şahsen gelmenize gerek yoktur. Tüm vize başvuru işlemleriniz Schengen bölgesi danışmanımız tarafından tamamlanır ve vizeniz pasaportunuza basıldıktan sonra adresinize kargolanır. Almanya ve diğer Schengen ülkelerinin vize rehberleriyle güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.